Merhaba arkadaşlar. Ben Doktor Maviş. Bugün sizlerle beraber ve arkadaşlarımla beraber güzel bir hikaye anlatmayı planlıyoruz. İbiş ve Tiger'ın da yardımlarıyla sizlerle bu hikayeyi paylaşacağız. Hikayemiz bir kaplumbağa köyünde geçiyor. Bir kaplumbağa köyü varmış. Kaplumbağa köyünde kaplumbağalar birbirleriyle çok güzel geçiniyorlarmış. Mutluluk içinde yaşıyorlarmış. Herkes birbiriyle güzel güzel oynuyor ve dans ediyor. Ama günün birinde köyde su tükenmiş. Su tükenince bütün kaplumbağalar toplanmışlar ve bir toplantı yapmışlar. Bu toplantıya da köyün en bilge kaplumbağasını da çağırmışlar. En yaşlı olan kaplumbağayı ondan fikir almak için. Köyün bilge kaplumbağası dönmüş ailesine demiş ki, kaplumbağa kardeşlerim, şu karşıdaki dağı görüyor musunuz? O dağın arkasında bir göl var. Su ihtiyacımızı o gölden gidereceğiz. Toplantı yapmışlar ve içlerinden en genç olan iki kaplumbağa görevlendirilmiş köye gitmek için. Göle gitmek için yola çıkmışlar. İki kaplumbağa yaklaşık yetmiş yıl, biliyorsunuz kaplumbağalar yavaş yürüdüğü için yetmiş yılda anca o göle varmışlar. Ve dönmüş kaplumbağa öteki kaplumbağa kardeşine demiş ki, ver bakalım şu kovayı da dolduralım suyu götürelim. Öteki kaplumbağa demiş ki, ben kova falan getirmedim, sen getirmedin mi? Hayır, ben senin getireceğini düşünüyordum. Ben de senin getireceğini düşünüyordum. O zaman geri dönüp bir kova alabilir misin? yetmiş yılda geldikleri göle kova almak için köye geri dönecek. Birisinden birisi kura çekiyor ve tam gidecekken köye öteki kaplumbağa kova almaya dönüyor, diyor ki sakın su içme olur mu diyor. Tükenmesin su. Hayır diyor, içmeyeceğim su, sen merak etme diyor. Sen kovayı getir, ben burada bekleyeyim diyor. Ötekisi yola çıkıyor. Tabii yetmiş yılda geriye dönecekler, köye gidecek, gidecek. Beklemeye başlıyor. Aradan on yıl geçiyor, yirmi yıl geçiyor, otuz yıl geçiyor, kırk yıl geçiyor, elli yıl geçiyor. Gelen giden yok ama bu kaplumbağa bu sırada susuyor. Ya diyor kendi kendine, şuradan bir yudum su içsem kim görecek ki diyor. Tam eğilecek bir yudum su içmeye başlayınca öteki kaplumbağa çalının arkasına saklanmış bekliyormuş orada elli yıldan beri. Hemen koşa koşa geliyor. Hani içmeyecektin su, söz vermiştin deyince ikisi beraber böyle kalıyorlar. Sen gitmedin mi köye? Hayır, seni seyrediyordum. Acaba su içer misin içmez misin diye. Ama gördüm ki içtin suyu. Masalımız da burada bitiyor. Kendinize dikkat edin.